Bu video hem mizah hem de din felsefesi üzerine bir beyin fırtınası yapabilmek amacıyla çekilmiştir. Herhangi bir dini veya grubu aşağılamak niyetinde değiliz.
Atıyorum şu an kafamın kaşınması 1453'te İstanbul'un fethedildiği anlamına gelmez değil mi? Yani ne alaka? Mantığı en başından düzgün kurmazsan...
İyi de bak ne dedim ben? Hani inanç geni diye de bir şey var değil mi? Yani en azından şu an bundan bahsediyorlar. Bilim camiası bunu kabul ediyor. İnsanın içinde zaten bir inanma ihtiyacı var diyor. Bu senin için bir şey ifade etmiyor mu yani? Direkt böyle bir gen var ya. Hani bu farazi bir söylemde bulunmuyor. Bir fiiliyat var yani ortada.
Şimdi eğer inanç geni diye bir şey varsa bu Tanrı'nın bunu özellikle yerleştirdiği anlamına gelmez. Bilakis bizim bu gen yüzünden tanrılar uydurduğumuz anlamına gelir. Hatta bu seni çürüten bir iddiadır bence.
Ne alaka? Nasıl yani? Anlamadım.
Şöyle, şimdi ben eğer zaten inanmaya muhtaç bir şekilde evrimleştiysem bu durumda bunca mitolojinin neden uydurulduğunun da cevabını almış oluruz. Çünkü insan nasıl ki yalan söyleyen, iftira atan, korkan bir varlıksa gök gürlemesinden, volkan patlamalarından da tırsıp bir yere sığınıyorsa, şu anda bile hatta, nasıl ki çocukken babasına güvenip de büyüdüğünde işte bir kabileye veya devlete, polise, askere sığınıyorsa, onlardan destek bekliyorsa, yani tek başına hayatta kalamıyorsa, toplum halinde ayakta kalmak zorundaysa, inançlar da bu konuda en büyük yardımcılar. Herhalde bir inanç uyduracaksın, yasalar düzenlemek amacıyla ve ölüm korkusunu yenmek amacıyla din uyduracaksın zaten, yapacak başka ne var?
İyi de bunu kanıtlayamazsın ki ya. Bu yine bir tanrının yokluğuna kanıt olmaz ki.
Belki ama varlığına da kanıt olmaz.
Peki ahlak deliline ne diyeceksin? İnsanın içinde bir iyiyi kötüyü bilme kapasitesi var. Bunu kabul ediyoruz. Yani biz hayvanlardan daha zeki varlıklarız, değil mi? Çeşitli erdemlerimiz var, ahlak kurallarımız falan var. Ve evrende de katmanlar var. Örneğin mesela işte hayvanlar böceklerden daha zeki ya da biz hayvanlardan daha zekiyiz. Ve dolayısıyla hani bizden de daha zeki bir şeyin var olduğunu düşünmek gayet doğal bir şey zaten. Yani daha ilim sahibi, daha yüce bir şeyin varlığından bahsetmek. Hani aynı şekilde biz ahlaklıyız, erdemliyiz, değil mi? O halde bizden daha erdemli, daha üstün bir varlık da vardır demek. Bu zaten mantığın götürdüğü bir şey. Çünkü nasıl ki varlık merhale merhale bölündüyse bizden de üstün bir merhale, bizden de üstün bir boyut, daha üstün bir varlık düşünmek en doğrusu zaten. Hani madem agnostiksin sen de %100 yok demiyorsun, bunu kabul etmen gerekir.
Böyle düşünebiliriz. Bunda bir sorun görmüyorum ama bunun bir kanıt olduğunu söyleyemeyiz. Anlaşamadığımız nokta şu. Şimdi bu bir ispat değil. Çünkü ben mesela 1.60 boyundaki birinden daha uzunum değil mi? Benden daha uzun insanlar da var. O zaman muhtemelen boyu 100 kilometre uzunluğunda insanlar da vardır diyebilir miyiz? Yani bu saçma olur. Bu durumda biz bizdeki herhangi bir özelliğin mutlak bir formunu uydurup bunu Tanrı'ya yapıştırıyoruz demektir yani. Bu mantıkla Tanrı en iyi top oynayan da olacak, en iyi piyano çalan da, en iyi yalan söyleyen de, en iyi saçmalayan da. Şöyle söyleyeyim sana, evrende iğrenç şeyler de vardır, pis kokan şeyler de vardır. Madem ki varlık merhale merhale, bu durumda En pis kokan, en iğrenç, en böyle çirkin şey Tanrı'dır. Ya saçma olur. Bu zaten sunduğun ispatın bizi yanlış bir Tanrı kavramına götürdüğünü kabul etmek demek.
Tamam ama sonuçta yine Tanrı var olmuş olur değil mi? Yani neticede böyle bile olsa var demen gerekiyor. Çünkü şu an varlığını konuşuyoruz yani.
İyi de böyle bir Tanrı'ya var desen ne olur, yok desen ne olur? Ya bu durumda Tanrı bizim uydurmamız oluyor zaten. Biz kendi uydurduğumuzu kabul etmiş oluyoruz.
Tamam da yani burada Tanrı yok demek ya da bilemeyiz demek de bir çözüm değil ki kardeşim. Yani mesela Tanrı yoksa bunca kötülük boşa yaşanmış olacak. Bunca taciz, tecavüz, hırsızlık, ahlaksızlık. Bunların hesabının sorulmayacağını, herkesin her yaptığının yanına kâr kalacağını söylemek zaten çok saçma olur. Bu durumda iyi yaşamak için de bir sebebin kalmaz mesela. Herkes birbirini keser. Yani eğer Allah yoksa mesela niye ben iyilik yapayım, niye kötülük, niye hırsızlık yapmayayım, değil mi?
Hayır canım, ne alakası var ya? Ya şimdi tamam, bütün insanlar dinsiz olsa belki dediğin gibi bir takım asayiş problemleri yaşanabilir. Ama bu zaten yaşanıyor şu anda. Yani iyi yaşamak için illa da bir dine ihtiyacımız yok, bunu görmüş oluyoruz. Cahil ve vahşi insanlar Allah'a inansalar da inanmasalar da cahil ve vahşiler. Bir şey değişmiyor. Hapishanelere bak. Tonla tecavüzcü hacı var değil mi orada? Tonla böyle namaz kılan, Allah kitap diyen katil var. Kaldı ki bir de şu da var. Din olmasa şunu şunu yapardık demek zaten içten içe kötü olduğunu gösteriyor bence. Yani sen birine tecavüz etmek istiyorsun da Allah'tan korktuğun için mi edemiyorsun? Bu durumda sen ahlaklı, erdemli bir adam değilsin ki, korkak bir adamsın sadece. Ki bu adaleti hani gökte arama fikri de benim az önce dediğim şeye geliyor. İnsanlar toplumsal yaşam için bir inanca muhtaçlarmış. Evet, bu yüzden de bir şeyleri uydurmuşlar. Ama bu uydurulan dinler sadece insan ihtiyacının bir göstergesi. İnsan bunu uydurdu diye gerçekten de vardı, var olduğu için uydurdu diyemeyiz bence.
Ya da Tanrı vardır ve insanın ihtiyaçlarını bilir çünkü o yaratmış. Bu yüzden de insanın ihtiyaçlarına göre bir din gönderir. Yani illa da örnek veriyorum din uydurması gerekmez insanların. Zaten Tanrı vardır, onun bir dini vardır. Buna inanmak gerekir.
Öyle olsaydı bence 100 tane din görmezdik ya.
Eğer dünya tamamen cennet olsaydı belki o zaman haklısın. Ama dediğim üzere ya benim inancımda şeytan da var, imtihan da var. Bu yüzden hani 100 tane dinin olması benim inancımın doğru olmadığını göstermez ki. Hatta tam tersi doğruluğunu ispatlar.
Ne alaka yani? Şeytan figürü birçok dinde var. O zaman hepsine doğru demek gerekiyor bu mantıkla. Kaldı ki bir de dine girmeyelim, önce Tanrı'yı ispatlayalım mantığıyla başladık muhabbete. Şeytana nereden geldik o zaman? Henüz Tanrı'yı ispatlayamadıysak, İslam'dan falan bahsetmiyorsak hani şeytan ne alaka?
Ve yine hani iyi de kötü de göreceli kavramlar, bu bambaşka bir tartışma konusu. Sana göre dinsizlik kötü mesela, bana göre değil. Veya sana göre ormanda bir ava denk gelip de yakalamak iyi bir şey ama o ava sorsan felaket, ölecek çünkü. Dolayısıyla bizim bir adalete ihtiyacımızın olması veya bizim iyi ve kötü kavramlarından bahsediyor olmamız illa da bu kavramların mutlak bir şekilde var olduğunu ve o kavramların sahibi olan, adaleti bizzat sağlayacak olan bir tanrının var olması gerektiği anlamına gelmiyor.
Ya iyi de yani olay sadece adalet değil ki kardeşim. Yani bunun birçok ayrıntısı var. Mesela dua ederken huşu duyma, huzurla dolma veya bir sureyi böyle dinlerken mest olma gibi direkt ne bileyim insanın Allah'a yöneldiğini, ona ihtiyaç duyduğunu gösteren tonla şey var zaten. Hani ben tek bir örneğe bakarak söylemiyorum bunu. Güzellik delili var, bir sürü delil var yani. Ben sadece bir örnekten işte Allah vardır demiyorum. Bütün bunları birleştirince ortaya bu çıkar diyorum. En mantıklı olan bu diyorum yani.
Dua ederken huzur duyma olayı evet var. İnsanlar dua ederken huzur duyabilirler, huşu duyabilirler. Fakat yani insan pozitif düşünceyle veya güvende olduğuna inanmasıyla duygu durumları değişebilen bir varlık. Placebo diye bir ilaç tipi var mesela, değil mi? Esasen hiçbir faydası yok bunların ama doktor diyor ki iç, iyi gelecek. Sen de bilmiyorsun. Faydalı olduğuna inandığın için içtikten sonra gerçekten de şifa oluyor. Çünkü inanmışsın zaten. Dualar da böyle. Yani bir de şöyle bir durum da var. Arapça sure dinlemek, ne bileyim böyle bir duaya şahit olmak hani herkesi mutlu etmiyor bence. Şahsen ben çok da zevk almıyorum ve Müslümanken de Arapça o kadar da hoşuma gitmiyordu. Ki hoşuma gitseydi de bu yine kanıt olmazdı. Çünkü şu anda mesela Latince dualar hoşuma gidiyor. Şarkı gibi güzel. Zaten güzel olsun diye yazılmış bunlar. Özellikle tasarlanmışlar yani. Arkasında bir melodi, bir ritim falan var. Bu durumda ben baba, oğul, kutsal ruhun gerçek olduğuna inanmış olmam veya benim hoşuma gidiyor olması bunun gerçek olduğu anlamına gelmez.